Türkiye'de ve dünyada yaşanan önemli gelişmeler piyasaları nasıl etkileyecek? Bu hafta açıklanan ekonomik veriler doğrultusunda nasıl hareket edilmeli? Küresel piyasalarda rüzgar hangi yönden esiyor? Hangi yatırım ürününün trendi ne yönde ilerliyor? Beyaz Saray'ın şahinvari tavrı doları euro karşısında nereye taşıyacak? Faiz oranları altını nasıl etkileyecek? Orta Doğu'da yaşanan gelişmeler petrole nasıl yansıyacak? Kripto paralar hayatımıza ne kadar etki edecek? Hepsi ve dahası hafta içi her sabah 10.30'da KlasFX'in YouTube kanalı ve sosyal medya hesaplarından canlı yayında. Tüm döviz paritelerinden emtialara, CFD ürünlerden endekslere kadar ilgilendiğiniz yatırım ürünleri hakkında aklınızdaki her türlü soruyu cevaplıyoruz. KlasFX'in her sabah yaptığı canlı analiz yayınlarına katılın, Forex'te işlem yapmadan önce fikir sahibi olun. Türkiye
Herkese günaydın. KlasFX Araştırma Departmanı'nın hazırlamış olduğu Güne Başlarken programına hoş geldiniz. Bugün itibariyle dünkü ECB toplantılarından sonra ve özellikle öbür hafta itibariyle takip etmemiz gereken ABD tarafındaki Fed Başkanı Powell'ın yapacağı açıklamalar önemli olacak. Son zamanlardaki tahvil oynaklık gösteren tahvil faizlerindeki hareketlenmeler eşliğinde hafta kapanışlarında parite tarafında emtia ve endeks tarafındaki beklentiler ve gidişattan biraz bahsedeceğiz ve sorularımızı yanıtlayıp programımızın gidişatını böyle tasarlayacağız. Şimdilik önemli gelişmelerden, teşvik paketinden biraz bahsedelim. Artık Biden tarafından imzalandı. Birkaç zamandır bahsettiğimiz Mart ayı ortalarına doğru geçeceğini söylemiştik. Artık Temsilciler Meclisi'nden geçtikten sonra Biden hızlı bir şekilde imzaladı ve yürürlüğe girdi. Hemen ardından Yellen'ın açıklamaları geldi. Yellen da bu hafta sonu itibariyle yaklaşık kişisel bazda bireysel olarak dağıtılacak 1400 dolara yakın bir çeklerin dağıtılmaya başlanacağını söyledi. Bu gelişmeler eşliğinde zaten ABD tarafında endekslere yansımasını, emtia grubuna yansımasını görüyoruz. Tahvil faizleri, tahviller zaten 10 yıllıklar, 3 yıllıklar veya 30 yıllıkların artık ihaleleri bitti. Beklenen rakamlar doğrultusunda geldi açıkçası ve bunun yansıması da son zamanlardaki sert yükselişimiz yine 1.60'lardan sonra bir geri çekilme yaşandı özellikle 10 yıllıklarda. Çünkü piyasalardaki bu son zamanlardaki hareketleri ve birkaç zaman bu birkaç hafta içerisinde de konuşacağımız 10 yıllık beklentileriyle ilgili, tahvil faizlerinin gidişatıyla ilgili genel anlamda yansımaların nereye kadar olacağını kısa ve orta vadede biraz bahsediyor olalım.
Önemli verilerimizden birkaç tanesi bugün İngiltere tarafından, Avrupa tarafında da gelen veriler var. Dikkat etmemiz gereken aşı haberleriyle ilgili güzel gelişmeler olduğunu söyleyebiliriz. Birkaç gün içerisinde zaten Uğur Şahin'den, BioNTech'in kurucularından Uğur Şahin de açıklamıştı. Öbür sene itibariyle tabii ki hani taleplerin gelmesi durumunda ve eksiklik olması durumunda 3 milyara yakın bir 3 milyar dozluk bir aşıdan bahsetmişti. Onun haricinde Avrupa tarafında ek anlaşmalar zaten yapılıyor ama ABD'nin de geçen haftalarda zaten onayladığı Johnson & Johnson'ın aşısı Avrupa Birliği tarafında da onaylandı ve kabul edilen BioNTech Pfizer'dan, AstraZeneca, Moderna'dan sonra dördüncü aşı olduğunu görüyoruz. Biraz burada aşı milliyetçiliğinden geçenlerde de bahsettiğimiz gibi evet biraz adaletsizlik anlamında aşı milliyetçiliği var. Milliyetçilik kısmındaki bu olaya değinirsek biraz da özellikle Rus aşısı ve Çin tarafındaki gelecek aşılarla birlikte Avrupa Birliği'nin zaten Navalny üzerinden, bu Rus muhalif lider Navalny üzerinden bunu kullanarak diyelim kısacası Rusya'ya karşı yaptırımları söz konusuydu. AB tarafından zaten bunlar geçen haftalarda söylenmişti. Şimdilik Doğu tarafından gelen aşılarla ilgili biraz sıkıntılar var. Aşı pasaportu ile ilgili zaten geçen bu hafta içerisinde ve geçen haftalar içerisinde de Avrupa Birliği özellikle Çin ve Rus menşeli aşıları kabul edip etmeyeceklerini biraz tartışıyorlar. Bu taslak yasa tasarısı üzerinde biraz konuşuyorlar. Şimdilik bu biraz önemli konulardan biri. Çünkü özellikle Çin tarafından Avrupa Birliği ile ilgili bir ay öncesinde haber gelmişti. Artık AB tarafında en büyük ticaret ortağı Çin olduğunu görüyoruz. Çin ayrıyeten Türkiye tarafında da çok büyük bir ticari anlamda önemli ülkelerden biri. Bu taraftaki gelişmelerle birlikte her ne kadar o tarafın aşılarını kabul etmeseler de büyük ihtimalle etmek zorunda kalabilirler Sputnik ve Sinovac, CoronaVac aşılarını. Çünkü ticari anlamda ve özellikle turizm gelirleri açısından şu an dünkü yayında da değindiğim gibi dünyada en fazla turizmde para harcayan ve en yüksek sayıda turist olarak dışarı çıkan ülke Çin ve Avrupa Birliği batı tarafına çok büyük bir hayranlık veya oradaki güzergahlara gidişat var. Bunu Avrupa Birliği'nin hem ticari anlamda hem turizm gelirleri açısından göz ardı edeceğini kesinlikle zannetmiyorum ve bunu taslak yasa tasarısı olarak zaten görüşmeye başladılar. Şimdilik her ne kadar Batı kendi aşılarını tutsa da o taraftaki gelişmelerle birlikte büyük ihtimalle bu aşıyı da kabul edip bu bizi de çok fazla ilgilendiriyor. Türkiye tarafında da Aynı şekilde biz de Çin aşılarını kullandığımız için Avrupa'dan gelecek, Batı'dan gelecek turizm ve oradaki ticari anlamda yaptığımız anlaşmalar için biz de çok fazla ilgilendiriyor. Şimdilik aşıyla ilgili genel hatlarıyla haberler bunlar olduğunu söyleyebiliriz. Bu aşı gelişmeleri eşliğinde özellikle ABD tarafındaki biraz oranlara bakacak olursak dünyada zaten %40'a yakın İngiltere, İsrail haricinde konuşuyorum. Onlar zaten %90'ları aştı. İngiltere, ABD çok çok iyi gidiyor bu konularda. O yüzden FED tarafından gelen ABD'nin büyüme oranları zaten Komünist Parti'nin Çin tarafında bu yıl itibariyle toplantısı bitti. Beklentiler %6 civarında. Şimdilik ABD tarafında her ne kadar %6 civarında büyüme beklense de bu oranlar 3. ve 4. çeyreğin sonuna doğru özellikle revize edilebilir. Türkiye'de aşı konusunda iyi gidiyor. Bu gelişmeler eşliğinde zaten endeksler teşvik paketinin de getirmiş olduğu iyimserlik endeks tarafına yansıdı. Özellikle öbür hafta itibariyle birkaç görüşme olacak. Bugün itibariyle zaten bir dörtlü zirve gerçekleşecek. Joe Biden, Avustralya, Hindistan ve Japonya ile ilgili oradaki liderlerle bir yapacağı bir görüşme olacak. Öbür hafta itibariyle Biden göreve geldikten sonra Çin tarafı ile ilgili artık ilk sıcak temas diyelim, diplomatik görüşmeler olacak. Bu dikkatli takip etmemiz gereken gelişmelerden biri ve Powell'ın yapacağı öbür hafta 17'sinde yapacağı konuşmalar dikkatli takip etmemiz gereken verilerden biri. Şimdilik teşvik paketi evet piyasalara biraz iyimserlik getirdi. Küçük bir endeks görüntümüzü alırsak buradaki pozitif seyrimiz şu anlık devam ediyor. Geçen ki tahvil faizlerinde aşırı hızlı yükselmeden dolayı bir satış baskısı yemişti. Belli birkaç teknolojik alanlarda da veya diğer hisselerde de gerileme yaşanmıştı. Bunu zaten Avrupa ve Çin tarafında da Asya tarafındaki hisselerde ve endekslerde de görmüştük. Şu anlık piyasalarda teşvik paketinin getirdiği iyimserlik şu anlık devam ediyor. Önemli olan haftaya FED Başkanı'nın yapacağı açıklamalara kadar dikkat etmemiz lazım. Şimdilik rekor seviyeleri görmeye devam ediyoruz. Özellikle Nasdaq tarafı fazlasıyla pozitif ayrışan bir görüntüde. DAX tarafı rekorlarını kırmaya devam ediyor. Her ne kadar Almanya tarafında Merkel'in daha öncesinde açıkladığı kısıtlamalar Mart sonuna kadar devam edecek açıklamasına rağmen özellikle enformasyon teknolojileri, emlak tarafında ve diğer üretim, sanayi üretim tarafında imalat PMI'ları da gelmişti zaten. Bunlar da olumlu gelmesiyle DAX rekorlarını tazeliyor. Çok ciddi seviyelere geldi. Şimdilik bu iyimserliğin bir kısa süre itibariyle Powell'ın açıklamalarına kadar devam edeceğini düşünüyorum. Bu gelişmeler eşliğinde zaten Dow Jones tarafında S&P, Nasdaq ve özellikle DAX tarafında rekor seviyelerimizi tekrardan tazeleyebiliriz. Alıcılı ataklarımıza devam edebiliriz. Özellikle DAX tarafına bakalım.
Grafiğimizi de alayım. Daha net bir şekilde konuşuruz. Bu hafta itibariyle zaten çok ciddi yükselişini özellikle 14.000 bandı bizim için önemli bir seviyeydi. 14.000'leri hafta başı itibariyle çok ciddi ataklarla 200-300 puanlık bir yükseliş gerçekleştirmişti. Sonrasında dünkü ECB verilerinden sonra da ECB Lagarde'ın toplantısı ve açıklamalarından sonra bugün itibariyle biraz satıcılı bir seyirde başladık. Evet, yükselişlerimiz rekor seviyelere geldi şu an 14.500'lere açtık. 600'lere yaklaşmamız ve tutunmamız halinde alıcılı ataklar devam edebilir demiştik. Fakat kar satışları görmemiz halinde de kar realizasyonu görüyor son işlem gününde. Bunun da olması halinde 500'lerin altına sarkmayla birlikte tekrardan 14.400 seviyeleri, bu seviyeler, bu kademeler hedef alabileceğimiz önemli kademeler olduğunu söyleyebiliriz genel hatlarıyla. Nasdaq tarafındaki gelişmeler de keza son zamanlardaki teknoloji her ne kadar siber saldırı olsa da biraz gerileme yaşamıştı ve tekrardan aşağıki seviyelerden toparlamayla, hızlı bir toparlamayla birlikte Bitcoin tarafında da çünkü düzeltmeler var. Oradaki Tesla'da aynı şekilde hisselerde, Apple hisselerinde ve diğer teknolojik hisselerde de toparlanmalar söz konusu. Nasdaq çok fazla bu hafta itibariyle geçenki kayıplarını bıraktı ve alıcılı ataklarına devam ederek yüksek, özellikle 13.400 13.500 seviyelerine tekrardan gelmeye başladı. Teşvik paketi beklentileri evet, iyimserlik tablosu buna ana nedenlerimizden biri, bir miktar daha yükselişlerini gerçekleştirip Nasdaq tarafında da aynı şekilde DAX tarafında olduğu gibi iyimser tablomuz devam edecek, alıcılı ataklarına devam edeceğini söyleyebiliriz. Şimdilik burada dikkat etmemiz gereken önemli grafiklerimizden birisi. Daha önceki yayınlarda belirttiğim gibi altın tarafında, emtia tarafındaki yansımalarımız evet ETF'lerde dün itibariyle baktığımız zaman bu ay itibariyle de zaten düşüşümüz devam ediyor. Aynı şekilde 10 yıllıklara baktığımızda 1.50'lerin altına sarkan bir görüntü vardı. Altını zaten yukarı tetikleyen olaylardan birkaç nedenden biri. Evet, teşvik paketi geldi, 10 yıllıklarda düşüşler yaşandı. Fakat şu anlık piyasaların küresel anlamda en çok dikkat ettiği doların pozisyonunun da, endekslerin ve emtia grubunun da, keza petrolün de biraz etkilendiğini görüyoruz zaten. 10 yıllık ABD 10 yıllıklarındaki gelişmeler 1.50 ve 60 bandında yapacağı seri yükselişlerle birlikte altın tarafındaki yansıması, grafiğimizi de alayım. 1700 bantları bizim için önemli seviyeler olacak. 1700 bantları, 1700-1710 bantları özellikle diyebilirim.
Normal bir şekilde 1.50 civarlarında seyrettiğimiz 10 yıllık faizlerle ilgili olarak baktığımızda o seviyeler normal piyasaların da istediği ve beklediği seviyeler. Powell tarafından da bu rahatlatıcı açıklamalar bekleniyor. O yüzden yayının başında da bahsettiğim gibi geçen Powell'ın yaptığı açıklamalarla birlikte tekrardan bir rahatlama gelmişti. Fakat şimdilik bu rahatlama bir süre daha devam edebilir. Bir sonraki konuşmaya kadar, haftaya olacak konuşmaya kadar tekrar bir yükselişe başladık. 1.60'lara yaklaşan bir görüntümüz var. Ayrıyeten ETF çıkışlarında eklediğimiz zaman altındaki düşüşümüzün sebebini burada görebiliriz. 1700 seviyeleri bizim için önemli seviyeler. Bu kritik seviyelerden eğer ki 1.60'ları 10 yıllıklarda aşmamız halinde tekrardan bir alt 1700'lerin altlarını 1680 bantlarını denememiz bir hafta itibariyle bu kısa zaman itibariyle Powell'ın açıklamalarına kadar evet çok olası. 1700'lerin üzerinde tutunduğumuz, 1710 bantlarının üzerinde tutunduğumuz takdirde tekrardan bu bölgelerde yatay eksenli hareketlerimizi sürdürebiliriz. Emtia grubundaki diğer önemli enstrümanlarımıza da bakalım. Özellikle gümüş tarafında şu anlık tekrardan altının geri çekilmesiyle birlikte, faizlerin artmasıyla birlikte 10 yıllıkların bir geri çekilme söz konusu. Önemli seviyemiz burada. 100 günlük hareketli ortalama bölgeleri bizim için önemli. Yaklaşık 25-50 bantları, 25-30 ve 25-50 bantları bizim için önemli seviyeler. Hafta kapanışı itibariyle evet geri çekilmelerimize devam ettirip 100 günlüğün altında kalırsak, 25-50'lerin altında kalırsak bir miktar daha çekilmeyle birlikte 200 günlük hareketli ortalama bölgelerini hedefleyebiliriz. Buradaki ana baz alacağımız şeylerden altındaki nedenimizi de söyleyebilirim. Tahvil faizlerindeki artışlara çok çok dikkat ediyor olmamız lazım. Kur tarafına gelelim. Ondan sonra parite tarafına da bakacağız ve sterlin tarafına bakacağız. Şimdilik kur tarafındaki temel birkaç haberimiz önemli ve bugün itibariyle de düşen İsrail tarafındaki Benjamin Netanyahu'nun yaptığı açıklamalar önemli. Mısır'la tekrardan bir görüşmelerimize başlamıştık. Bunun getirisi olarak da İsrail'den de aynı zeytin dalı veya biraz daha Polyannacı yaklaşım, tabii ki zeytin dalı geldiğini söyleyebiliriz. Fakat bu siyasi söylemlere çok da evet önemli. Biraz daha arkasını birkaç zaman sonraki gelecek hareketleri görmemiz lazım. Çünkü Benjamin Netanyahu yaptığı seçim konuşmalarında özellikle Osmanlı tarafında yaşayan Türklerin de yaklaşık birkaç yüzyıldır Anadolu coğrafyasında yaşayan Türklerin Sefarad Yahudilerinin ve diğer Yahudilerinin olduğu bir bölgeye gitti ve oradaki bölgede zaten Türkiye ile ilgili açıklamasını yaptı. Doğalgaz konusunda evet Kıbrıs'la görüşüyoruz, evet Yunanistan'la, evet Mısır'la görüşüyoruz, Türkiye ile de görüşüyoruz ve bu sevindirici, olumlu bir haber diye söyledi. Aslında evet gerçekten önemli bir haber baktığımız zaman. Bu gelişmeler eşliğinde zaten şimdilik Mısır, İsrail ve Türkiye üçgenindeki olacak görüşmeler jeopolitik olarak bakmamız gereken temel nedenlerden birkaç tanesi. Fakat enflasyon beklentilerinde bütün dünyada olduğu gibi biraz daha kırılgan ekonomilerde, gelişmekte olan ülkelerin ekonomilerinde bunu fazlasıyla hissediyoruz. Kurdaki son zamanlardaki kazandığımız yaklaşık 30 kuruşa kadar bir kazanımımız söz konusuydu. Bugün itibariyle tekrardan 100 günlük hareketli ortalama bölgesine yaklaşık 7.55-7.60 bantlarına doğru hareketlerimiz sürüyor. Dolar, Euro birazdan Ruhi Bey'in sorusunu da yanıtlayacağım, parite tarafına geçeceğim için. Sterlin ve gelişmekte olan ülkelerde gelişen ülkeler para birimlerine karşı bir miktar zayıf seyrediyor. Onun nedenlerinden birine de baktığımız zaman aslında piyasalarda hem bireysel hem büyük kurumlar itibariyle biraz daha hedgelemelere gittiğini söyleyebiliriz. Bunun getirisiyle birlikte evet dolar değer kazanmıştı. Bu hafta itibariyle, bu birkaç son işlem günü itibariyle, 3-4 işlem günü itibariyle Euro tarafına, sterlin tarafına veya diğer varlıklar tarafına dönülen bir görüntü vardı. Fakat Türkiye tarafındaki görüntümüz değer kazanımlarından sonra 30 kuruşluk hareketten sonra TL lehine dönmüştük. Şu an o negatife döndüğünü söyleyebiliriz. Tekrardan dolar lehine hareketlerle birlikte bir miktar yukarı yönlü hareketlenmeye başladık. 7.60 seviyeleri, 7.60-7.70 bantları bizim için önemli seviyeler olacak kur tarafında. Parite tarafına bakalım. Ruhi Bey'in sorusuna da geleceğim. Parite tarafındaki görüntümüz şu an itibariyle tekrardan Euro lehine olan hareketler dün ECB toplantısı haricinde bakacak olursak gelişmelere, evet Euro lehine hareketlerimiz bugün itibariyle sonlandı. Dolar hareketlenmesi tekrar başladı. 1.19.50, 1.20'lere doğru ataklar yapıyorduk. Fakat bu son işlem günü itibariyle geri çekilmelerimize başladık. Satıcılı seyir bir miktar daha sürüp 1.19 bantlarına doğru, 1.19, 1.18.80 bantlarına doğru geri çekilmeleri gözlemleyebiliriz. Sterlin tarafına da değinelim. Sterlin tarafında özellikle tekrardan 1.40 seviyelerini test ettik. Bugün itibariyle paritede olduğu gibi geri çekilmeleri görüyoruz. Alabileceğimiz önemli destek kademeleri tekrardan 1.39 seviyeleri, 1.37.80 50 günlük hareketli ortalama ve 1.39 bantları bizim için önemli destek seviyeleri olacak.
Ruhi Bey'in sorusuna da değinelim. Bu hafta itibariyle zaten yatay eksenli hareketlerimiz sürüyor. Dünkü ECB toplantısından sonra özellikle sterlin tarafında daha pozitif ayrışan bir görüntü vardı. Ondan sonrasındaki hareketlerle birlikte Euro bir miktar daha güçlenerek sterlinin yaptığı bu güçlü pozisyonu, güçlü seyri kırdığını söyleyebiliriz. Tekrardan satıcılı başladığımız bir seyir son işlem günü itibariyle gözlüyoruz. Fakat hareketlerimiz kısıtlı kalabilir. Buradaki önemli seviyeler 0.85-50'ye doğru bir miktar daha geri çekilmeleri gözlemleyebiliriz. Sterlin tarafında biraz daha pozitif ayrışan bir görüntü olabilir Euro'ya göre Ruhi Bey. Petrol tarafındaki gelişmelere ve grafiğimizi alalım. Petrol tarafında zaten son zamanlardaki özellikle OPEC toplantısı sonrası ve saldırı haberi sonrası normal olmayan gelişmelerle birlikte çok ciddi ataklar yapmıştık. Bu atakların artık kar satışlarıyla birlikte bir miktar normale döndüğünü söyleyebiliriz. 65 seviyelerinde şu an tutunmaya çalışan bir petrol söz konusu. Satıcılı başladık bugün itibariyle de. Geri çekilmeler evet bir miktar daha görebiliriz. Ondan sonrasındaki orta vadedeki medyan beklentiler yaklaşık olarak 68-70 bantları olabilir demiştik. Şimdilik bu hafta itibariyle de ham petrol stoklarında da keza gelişmelerle birlikte tekrardan son işlem gününe satıcılı başladık. 65 bantlarına doğru bir miktar daha geri çekilme seviyelerine doğru geri çekilmelerimizi görebiliriz. Kripto tarafına bakalım. Kripto tarafında son olarak zaten büyüklerin de işin içine girmesiyle birlikte tekrardan rekor seviyelere, all time high seviyelerine yani 58.000 seviyelerine tekrar yaklaştığımız bir görüntü söz konusuydu. Bu hafta itibariyle, hafta başı itibariyle de belirttiğimiz seviyeler yaklaşık 50-52 bin seviyelerine gelip tutunduğu takdirde ilk etapta 55 bin, sonrasında da geçenlerdeki yaptığı rekor seviyeler 58 binlere gelebilir diye yorumlarımızda bulunmuştuk. 58 binlerde şu an itibariyle öncelikle Asya tarafından, şimdilik de Avrupa tarafında açılan seanslarla birlikte satışları yiyoruz. Geçenki özellikle sert geri çekilmelerin sebebi yayınlarda da belirttiğim gibi Lagarde, Yellen veya Powell tarafından veya belli birkaç önemli lider tarafından açıklanacak haberler. Genellikle zaten spekülatif hareketlerin sonrasında açıklanıyor bunlar. Bunların olmasıyla birlikte zaten sert satışlar yemişti. Şimdilik sağlıklı seyrimiz devam ediyordu. Son gün itibariyle tekrardan geri çekilmeler başladı. 55.000 seviyeleri bizim için önemli seviyeler olacak.
Genel hatlarıyla değindik. Son olarak kriptolarımızda değindikten sonra sorularımızı da yanıtladık. Günün geri kalan kısmında sizlere bol kazançlı işlemler dileriz. Sağlıkla kalın.